Merhaba arkadaşlar. Bugün Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu 11. sınıflar için çalışma sorularına bakacağız. Ve 11. sınıfın ilk ünitesi trigonometri ile ilgili yayınlamışlar. Başlıyorum birinci sorudan. Mert bir civatayı sıkmak için 3 tam tur döndürüyormuş. Enes de bu civatayı somundan çıkarmak için en az kaç derece döndürmesi gerekiyor diyor. Ve civatayı sıkmak için somunu tutturduktan sonra saatin dönme yönünde, yani negatif yönde diyor. Döndürmek, gevşetmek için de saatin ters yönünde pozitif yönde döndürmek gerekir diyor. Peki 3 tam tur ne demek benim için? 3 çarpı 360 demek. Bu kadar sıkıştırıyorsa ki bu 1080 yapıyor. Bu kadar sıkıştırıyorsa ve ben bunu geri sökebilmem için tekrar eksi yönde çevirmem gerekiyor bunu. Yani 1080, en az 1080 derece döndürmem lazım ki bunu gevşeteyim, çıkarayım. İkinci soru. Bu pikaba konulan plağın 0,3 saniyede süpürdüğü açının esas ölçüsü kaç radyandır diyor bize. Şimdi bakıyoruz, bir pikaba konulan plak sabit hızda saatte 21.600 kez dönmektedir diyor. Yani 21.600 saatte mi diyor şurada bize? 1 saat şurada 60 dakika, 1 dakika 60 saniyeydi. O halde 1 saat 60 çarpı 60'tan 3600 saniyeydi. Bunu biliyoruz. Ben bunu saniyeye çevireceğim. 21.600'ü 3600'e bölüyorum. 1 saniyede ne kadar döndüğünü bulmak istiyorum. Sıfırlar gitti zaten 6 katı. Demek ki bu plak 1 saniyede 6 kez dönüyor imiş. Peki 0,3 saniyede kaç kez döner diyeceğim. Şöyle içler dışlar yaptığımı düşünün. 1.8 kez dönecek burada. Şimdi de 1.8, biz bunu radyan bölü pi'ye çevirmem gerekiyor. 1.8 kez dediğimi 360'da çarpıyorum. Şu formülümüz vardı hatırlayın. Derece bölü 180, radyan bölü derece bölü 180, radyan bölü pi yazıyorduk. Onu yaptım şu an. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi yapıyoruz. Buradan da içler dışlar çarpımı gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız cevabınızı Denizli olarak bulacaksınız. Tamam. Devam ediyorum 3. soruya. Şimdi de 720 RPM devir sayısına sahip olan bir sabit disk 1 bölü 2400 saniyede başlangıç durumuna göre dönüş yönünde kaç derecelik açı yapar demiş bize. Peki 1 dakika içerisinde 54, 5400, 7200, 10.000 veya 15.000 RPM gibi yüksek hızlarda çalışır diyor. O zaman şöyle diyebilirim ben. 1 dakika içerisinde ne kadar devirde çalışıyormuş bu? 7200. 1 dakikada 7200 devir sayısı.
Peki bu kadar saniyede 1 bölü, yani şu 1 dakikayı da 60 saniye kabul edelim, çevirelim. 1 bölü 2400 saniyede kaç yapar diyoruz. Buradan yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. Kaç gelmiş olacak x buradan? 7200 böldüğümüzde kaç geldi? 3 mü gelmiş? Yani şuraya 60 almıştık. Pardon, tekrardan yazayım. 60 çarpı x 7200 bölü 2400. Şunlar sadeleşirse 3, x eşittir 3 bölü 60, yani 1 bölü 20 olmuş oldu. Dönüşlerinde kaç derecelik açı yapar diyor. Bu bizim devir sayımız. Bakın yine yukarıdaki gibi. Yine 360'da çarpmak zorundayız bunu. Oradan da 18 derecelik açı yapar diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz. Yaylarda oluşan bu açı ölçülerine göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş bize. Trigonometrik fonksiyonların sıralamasını sormuş bu soruda da. Bir okçu atış yaparken okun hedefi vurabilmesi için şekil 1, 2, 3'teki gösterildiği gibi yayı her defasında daha gergin hale getiriyor. Yani geriye doğru çekiyor diyor burada. Bunu yaparken belli aralıklarda ok ile ip arasında yukarıdaki gibi sırasıyla x, y, z açı ölçüleri oluşturmakta ve ipin uzunluğu şu kısım sabit kalmaktadır diyor. Açılarımız değişiyor sadece diyor. Peki aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi biz burada yorum yaparsak x açısı daha dik olduğu için bizim için en büyük açı değil midir? O halde sinüs x dediğimde tanjant x'te zaten böyle bir durum olamaz. Tanjant her zaman sin x'ten büyüktü. Sin z, sin y, sin x demiş. Hayır, bakın şunu 60, şunu 45, şunu 30 gibi düşünürseniz sinüste açısı büyük olan büyüktü. Yanlış oldu. Tanjant x sinüs y'den büyüktür. Evet. Sin z'den büyüktür. Evet. Cevabımız Ceyhan gelmiş oldu. Anlaştık. Sıralama, basit bir sıralama sorusu. Beşinci soruda şekildeki ABC açısının tanjantını sormuş bize. ABC açısı alfa ise demiş. Ve burada eş büyüklükte dikdörtgenler vermiş. Yani şunun kenarı 1, 2, 3, 4, 5. Şu uzunluk dediğim şey 5 olmuş oldu ve ben burada üçgen oluşturmak zorundayım. Trigonometrik orandan bahsediyorsam dik üçgen olmak zorunda. 5 de burası olacak o halde şunun uzunluğu. Peki gelelim şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birimde yatay kenar oldu. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu, yani 10 bölü 8'den cevabımız 5 bölü 4 gelmiş oldu.
Altıncı soru. Şekle baktığınızda zaten 6. sorunun bir kosinüs teoremi olduğu görünüyor. Ama yine de bakalım, bakın BAC açısının ölçüsünü soruyor. BAC açısının ölçüsü alfa dersem tabii ki kosinüs teoremi yapacağım yalnız. Bu büyük sayılarla kare alamam. Hepsinin bölünebildiği sayıya bakayım. 20'ye bölünüyorlar. 20'ye bölerek işlem yapayım. 5. 20'ye böldüm 3. 7'nin karesi eşittir 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kos alfa. Neydi formülümüz? Şuradaki a'nın karesi eşittir b kare artı c kare eksi 2bc çarpı kosinüs alfadan buluyorduk. Onu yaptık zaten ki bunu istiyor bizden. 7'nin karesi 49. Şurada 9 artı 25 eksi 15 30 kos alfa geldi. Şu 9'ları götürürsem 40, 25'te çıkartırsam 15 eşittir eksi kos alfa. Her tarafı 30 kos alfa. Eksi 30'a böldüğünüzde bunlar sadeleşmiş oldu. Eksi 1 bölü 2 kosinüsü eksi 1 bölü 2 olan açı kaç derecedir? 120 demiş olduk. Kos teoremiydi. 7. sorumuz. Bu da tabii ki bakın iki açı belli, bir kenar belli, sin teoremi olması lazım. AC kaç santimetredir diyor ki aynı şekilde yapacağım. Bakın şunu soruyor yine bana. Neydi sinüs teoremi? Önce kenarını yazıyorduk. Gördüğü kenar ve sonra sinüsü sin 45 eşittir. Karşısı x sin 60. Sin 45 ve sin 60 değerlerini yerine yazarsak kök 2 bölü 2 idi. Sin 60 da şuraya x demiştim. Kök 3 bölü 2 idi. Bakın şuradaki ikileri halledin. 30 kök 3 eşittir kök 2 çarpı x olacak. İçler dışlardan. Her tarafı kök 2'ye böldüğümüzde içlenikle çarpıyorum. 30 kök 6 bölü 2. Bu da 15 kök 6 gelmiş olacak. Bu da basit bir sinüs teoremi idi. Gelelim 8. sorumuza. Buna göre harekete başladıktan 12 dakika sonra iki tekne arasındaki uzaklık kaç mil olur demiş bize. İki tekne arasındaki uzaklığı soruyor. Peki Poyraz ve Lodos isimli iki teknenin hareket yönleri şekildeki gibi modellenmiştir. Tamam. Poyraz saatte 15 mil, Lodos ise saatte 20 mil yol alıyor. 12 dakika sonra diyor. Şimdi Poyraz için yapalım mı? Ne kadar uzaklaşmış? Saatte dediği için dakikaya çevireceğim. 60 dakikada 15 mil yol alıyorsa 12 dakikada kaç mil yol alacağız? 5 katına inmiş, 5 katına inecek. Kaç olacak? 5 mil, 5 katına inecek 3 mil.
Şuraya 3 yazalım. 3 mil yol alacak. Yani Poyraz'ın gittiği 3. Peki Lodos'a bakıyorum şu an. Lodos'ta yine 60 dakikada 20 mil gittiyse diyoruz. 12 dakikada kaç mil gider? Yine 5 katına inmiş. 5 katına inecek. 4 mil gitmiş oluyor buradan da. Lodos'un gittiği de 4. Aralarındaki uzaklığı soruyor. Yani burayı soruyor bize. Şuradan arasındaki açı kaç derece oldu topladığınızda 120. Yine bunu kosinüs teoreminden bulacağız. X'in karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120'miz eksi 1 bölü 2 idi hatırlayın. X kare eşittir 16, 9 eksi 12 çarpı şu ikiler gitmiş olacak zaten. Artı 12'den kaç geldi buradan? 25, 12, 37 gelmiş oldu. Yine basit bir kosinüs teoremi. 9. sorumuz. Şekil 1'de AC'yi vermiş bana alfa açısıyla ve 2 alfa olduğunda BC kaçtır diyor bize. Şimdi gençler 11. sınıfta toplam farkı vermiyoruz. Bu toplam fark sorusu aslında tanjant 2A ya da nereden gideriz? Evet, tanjant 2A'dan direkt gidebilirim burada da. Siz bunu bilmediğiniz için 11. sınıfta şöyle ikizkenar üçgen oluşturuyorum ben. Ne olsa karşıları bakın 12. AA, şuraya da 2A demiş oluyorum. Bakın şu üçgeni şuraya taşıdığımı düşünün. Tam şuraya geçirmiş oldum. Sonra şimdi buraya x dedik. Buraya x dedik. Şurası 12 kök 3. Tamam 12 kök 3 diye eksi x oldu. O halde ben şuraya bir harf vereyim. E diyeyim. D, E, C üçgeninde Pisagor yapacağım. X'in karesi hipotenüsün karesi eşittir. 12'nin karesi artı 12 kök 3 eksi x'in karesi olmuş olacak. Buradan da x kare eşittir 144 artı bunun karesi 144 çarpı 3 diye alıyorum. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı x kare. Bakın x kareler birbirini götürmüş oldu. Burada karşı tarafa attım 24 kök 3 x eşittir 144 çarpı 3, 144 çarpı 1 var burada. Yani 144 çarpı 4 gelmiş olacak. Şunları böldüğümüzde 6, x eşittir 24 kök 3'e de bölelim. 24 bölü kök 3. Kök 3'e çarptığımızda 24 kök 3 bölü 3'ten 8 kök 3 gelmiş olacak. Yalnız burada bizim x'imiz 8 kök 3 geliyor. Ben de hemen şıklarda arıyorum. Şurası 8 kök 3 geldi. Burası da 8 kök 3. Şimdi burası 12 kök 3 eksi x'tir. Yani BC sorduğum kenar 12 kök 3 eksi 8 kök 3'ten cevabımız 4 kök 3 olmuş olacak.
10. sorumuz ne istiyormuş burada da bizden? Önden görünüm şekilde verilen şemsiyenin direkleri arasındaki uzaklık 4 metre. Şemsiyenin iki kenarından birinin uzunluğu 2 metre. Bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü 80 derece ve bu iki şemsiyenin birbirine en yakın noktalar arasındaki uzaklık x. Peki ben şu uzunluğu şöyle uzattığımı düşünün. X de burası zaten, bakın. Bunun tamamı 4 olduğunu biliyorum. Yani şuradaki ikisi de aynı şemsiye olduğu için şuradakiler de uzunluklar da birbirine eşit. Ben bunları bulup 4'ten çıkartırsam cevabımızı bulmuş oluyoruz. Peki nasıl bulacağım bunu? Şunu birleştiriyorum gençler. Çok da düzgün birleştiremedim. Düzgün çizeyim. Şöyle düz olacak doğrusal bir şekilde. Buradaki uzunluğu ben nasıl bulurum? İkizkenar üçgen olduğu için direkt bunların eşitliğini söyledim. Dik attığımızda iki eş parçaya bölüyordu. Kosinüs teoreminden bulurum. Şuraya A diyorum, A diyorum, A diyorum. 2A'nın karesi eşittir. Yine 2'nin karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı cos 80. Kosinüs teoremi. Cos 80'i de 0,17 alın demişler. 0,17'yi alıyoruz gençler. İşlemi yaptığınızda A'yı buradan buluyorsunuz ve 4 eksi 2A demiş oluyoruz biz burada. Birazcık kesirli geleceği için size bırakıyorum işlemi. Sanırım Edirne'ydi cevabımız burada. 6,64 geliyordu. Yani yine basit bir soruydu. 11. soru. Arcsinüs 3 bölü 5 90 eksi A ise diyor BC kaç mildir demiş bize. Şimdi burada da ters trigonometrik fonksiyonları vermiş. Ters trigonometrik fonksiyonda. Şimdi her tarafın sinüsüne geçersem sinüs şöyle yapıyorduk. Sinüs. Sinüs 90 eksi A. Şunlar birbirini götürmüş oluyordu zaten tersiyle kendisi 3 bölü 5. Peki sinüs 90 eksi A birinci bölgede olacak. Şimdi bölge çevirmeyi kullanıyorum. Kosinüs A'ya mı eşit oluyor? Kosinüs A'mız 3 bölü 5'miş. O zaman yazıyorum. Kosinüs komşu kenar bölü hipotenüs. Bakın komşusu bölü hipotenüs. Burası 3 bölü 5. Şimdi soruya geri döndüm. BC pozitif yönde alfa açısı yapacak şekilde saatte 10 mil sabit süratle, yani bu bizim hızımız, 2 saat sonra. 2 saat sonra dediği için AB'miz o zaman bizim kaç olmuş olacak? 10 çarpı, yani V çarpı T'den 10 çarpı 2'den 20 olmuş oluyor. O halde burası 20 ise diyoruz. 5'in 4 katına çıkmış. BC kenarı da 3'ün 4 katına çıkacağı için cevap 12 olmuş oluyor. Hafiften böyle hız problemi katmış gibi olmuş burada.
12. Bir dönme dolabımız varmış. İlk konumu şekilde verilen dönme dolap pozitif yönde 30 derece döndürüldüğünde, pozitif yön benim için ne demek gençler? Saat yönünün tersi. Saat yönü tersi. Yani şöyle çeviriyoruz. Zemine paralel olan A kabinin ilk bulunduğu konuma göre kaç metre yükselir? Yani buradayken şöyle mi geleceğim diyorum. Yukarı çıkacağız. Her dönme dolaptaki 12 kabinin her biri aralarında eş açılar olacak şekilde merkeze 10 metrelik bir kol ile bağlıdır demek istiyor. Peki pozitif yönde 30 derece dönecekse diyelim ki şöyle 30 derece dönmüş olsun. Hepsi ne dedi bize? Merkeze 10 metrelik bir kolla bağlıymış. Şu şekilde çizdim şimdi onu. Ben A'nın yüksekliğini istiyorum gençler. A mesela şurada bulunduğu yükseklik dediğim şu diklik olacak. Yukarı çıktığı kısım. A buraya gelse de ben yine yüksekliği dik çizeceğim. Dikkat. Sonra dik üçgenimi oluşturuyorum. Ve burada şurası 10'du. 90, bu 10 tamamı değildi. Dikkat gençler, bunun tamamı 10. O yüzden yukarıdan gidiyorum. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5. Ne kadar yükselmiş oldu? Yüksekliğimiz 5 metre yükseldi. Direkt 30 60 90 üçgenini sormuş. 13. sorumuz. Ne istiyor bizden? Çınar uçurduğu uçurtmanın ipini belirli bir yükseklikte tutuyor ve uçurtmanın şekildeki gibi A noktasından B noktasına yükselmesi Çınar uçurtmanın ipini uzattı diyor. Yükselmesi için uzatıyor. Peki D ile FC paralelliğini vermiş. Açının 15 olduğunu, alfayı, BA'nın da 10 kök 3 eksi 10 olduğunu veriyor buradan. Tanjant alfa kök 3 bölü 3. Peki tanjantı kök 3 bölü 3 yani 1 bölü kök 3 olan açı kaç derece olmuş olacak benim için, 30 mu? Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Yani 1 bölü kök 3'tü. 1 bölü kök 3 olduğunu düşünebilirsiniz bunu. Tabi 1K'ya kök 3K diyelim. Şimdi BA'yı kaç vermişti bize? 10 kök 3 eksi 10 vermişti. Peki bakın gençler, burası ikizkenar üçgen oldu mu şu an? 90, 45, 45. Peki bu kenarların ikizkenar olabilmesi için ben açılara ne demiş olacağım? Şu 10 kök 3 eksi 10 kısmını tamamına 10 kök 3 desek, Pisagor yapmadan yapmaya çalışıyorum gençler. DE'ye, istiyorsanız kırmızıya bir geçeyim. DE'ye 10 kök 3 dediğimiz zaman ve bunun tamamı da BE dediğimde 10 kök 3 olduğu zaman şuraya da 10 desek 10 kök 3'ten 10'u çıkarttığımız zaman BA'yı buluyorum. Niye böyle şey dedin hocam? Bak K'ya K kök 3 diyor. 10'a 10 kök 3. Bu sağladı. Bunun tamamına da 10 kök 3 dedik. Bu da sağladı. Anlaştık mı? Yoksa yine ikizkenar üçgenden bulabilirdiniz. Ben oraya girmek istemedim. Kısa yoldan gösterdik. DB kaç santim diyor şimdi. DB dediğimde 45-45-90 üçgeninin özelliği neydi? A, A, A kök 2 idi değil mi? 45-45-90'da. O zaman burası 10 kök 3. 10 kök 3'ün kök 2 katı ne olmuş oldu buradan? 10 kök 6 gelmiş oldu. Yani cevabımız bu. Evet, hem 30 60 90 hem de 45 45 90 üçgenini kullanmış bizim için. 14. sorumuz. Buna göre sinüs A değeri kaçtır diyor bize. Şimdi şekil 1'de verilen sarkaç zeminden 200 santim yükseklikte tavana bağlandı. O halde şurası 170 ipin boyu. Sarkacın hareketsiz olduğu andaki bağlı bulunduğu ipin ucu zeminden 30 santim yükseklikte, tamam. Sarkaç şekil 2'deki konuma geldiğinde ipin ucu zeminden yüksekliği 50 oluyor diyor. Buna göre ipin konumuna göre yaptığı açının ölçüsü alfaymış. Peki şunu şöyle çektiğimizde 50 dediğimizde 20 daha düşecek. Şurası 150. Şu uzunluk zaten ipin uzunluğu değişmediği için 170. Sen bu üçgeni tanıyorsun. Bak bakalım. Ne üçgeni bu? 8, 15, 17 mi? O halde burası da 80 dersin. 8, 15, 17'den. Sinüsünü soruyordu. Sinüs neydi? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten 8 bölü 17 olmuş oluyor cevabımız. Evet, gelelim 15. sorumuza. Ne vermiş burada? Motor 24 saniye çalıştığında tente kaç metre açılır diyor. Şekildeki tente uzunlukları eşit ve ikişer metre olan iki makas kolu yardımıyla açılıp kapanıyormuş. Evet, şurada. Bu kolların açılıp kapanması makasın merkezinde bulunan ve sabit hızla çalışan bir elektrikli motor tarafından gerçekleştiriliyor. Ve tentenin kollarının bir doğru açı, doğru açı ne demek bizim için? 180 dereceydi. Oluşturması için motor 6 saniye, 36 saniye çalışıyormuş. Peki 24 saniye çalışırsa ne olur? Yani diyor ki buradaki açı ne olur? Açıyı bulursan zaten uzunluğu bulmuş olacağız biz. Yani şu açılma miktarını bulmuş olacağız. Bana açı lazım. Onu da oran orantıdan bulacağım ben. 36 saniyede doğru açı dediği için 180 derece açılıyorsa 24 saniyede ne kadar açılır gençler? İçler dışlar yapıyorum. 24 çarpı 180, 36 çarpı x. Şunlar sadeleşti. 5, 20 ile çarptığım zaman da 24'te 120 gelmiş oldu. Açıyı buldum 120. Ne yapıyorum? 2, 2, 2 kenar, bir tane açı belli. Cos teoremi. X'in karesi eşittir 2'nin karesi, 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 2 eksi 1 bölü 2. Kosinüs 120'yi yazmış olduk burada. Peki hesabımızı yapalım. 4, Artı 4 eksi şunlar zaten birbirini götürmüş oldu. Artı 4 de oradan geldi. 4 kere 3 12. X kare eşittir 12 ise 2 kök 3 gelmiş olacak bizim için x'imiz. Anlaştık mı? 16. sorumuz. Maşallah bütün şekillerde hayatımızda kullandığımız ne kadar çok üçgen şekli varsa hepsini almışlar trigonometri için. Böylece güncel sorular oluşturmuş oluyorlar. Bu takvim için kullanılan kartonun ön yüzünün alanı 1200 cm kare ise diyor. CD kaç santimetre karedir? Peki. Ne istedim bizden? Şimdi şurası kullandığımız alan. Bakın burası takvim için. Sonra şurada AB, bir de onun şöyle arkadaki yüzü şurada var. Uzun dikdörtgen. Ve bir tane de yerde var BC dediğimiz. Peki biz bunu yazarken nasıl yazarız? Şurası şuranın alanı. Şuraya x diyorum artık. 16 çarpı x olmuş olacak. Artı BC'ni istiyoruz. Evet, CD uzunluğunu istiyoruz zaten bizden. BC'yi nereden bulacağım? Mecbur kosinüs teoreminden bulmuş olacağım. Şuraya bir A diyeyim. Artı x çarpı A. Artı şurası da 10 çarpı yeri zaten x demiştik. Bakın şuradaki arkadaki kısmı düşünün. 10 çarpı x. Bu neye eşitmiş? 1200'e eşitmiş. Tamam, benim x'i bulmam için önce A'yı bulmam gerekiyor. A da kosinüs teoreminden mi gideyim yoksa kosinüs teoreminde biraz sayılar büyük gelecek gibi. 30, 60, 90'dan gidiyorum gençler. Şuraya 90 dik attığımı düşünürsek 90'ın karşısı 10 sa 30'un karşısı 5 olacak. Şurası 11 oluyor. 60'ın karşısı da 5 kök 3 oluyor. Burada Pisagor yapacağım. A'nın karesi eşittir 5 kök 3'ün karesi artı 11'in karesi olmuş oldu. Buradan 25 çarpı 3 75 geldi. Şuradan da 121 geldi. Topladığımızda 196 mı oldu? Güzel. A'yı 14 bulmuş olduk buradan. A 14 ise o zaman 30 40x 1200 olmuş olacak. Ve her tarafı 40'a böldüğümüzde de x'imiz 30 olmuş olacak. Tamam gençler. Anlaştık mı? Ön yüzün alanı 1200 dediği için bütün kartonu hesapladım alanlarını. Sonra yerine yerleştirdik zaten. 17. soru. Buna göre bu ilin 20 Nisan 2020 gününe ait saatlere göre sıcaklık değişimi hangisiyle gösterilebilir? Bu da grafikler, trigonometrik fonksiyonla ilgili grafikler. Burada ne yapıyorduk gençler? Yerine yazıyorduk. Mesela 12'yi yerine yazdığımızda cevap kaç gelecekmiş? 19. 0'ı yerine yazdığımızda 4 gelecekmiş gibi. Şimdi 12'yi yerine yazdığımı düşünün şurada. Şunlar gitti. Kosinüs pi kaldı. Kosinüs pi Neydi kosinüs 180? Eksi 1 miydi bizim için? O halde şurası artı 1 olmuş oldu. Yani 11,5 ile 7,5'u topladığımız zaman 19 geldi mi? Evet, bu sağladı. 0 için 4'ü sağladım bakalım. 0 koyduğumuzda 1 oldu. 11,5'tan da 7,5'u çıkarttığımız 4'ü sağladı. Cevap direkt Adana oldu gençler. Hiç hesaplamanıza gerek yok. Yerine yazın. Sağlıyorsa kabul ediyoruz zaten. 18. soru. Ne istemiş bizden? Bu üçgenin iki iç açısının ölçüsü 45 ve 60 olduğuna göre en kısa kenarı kaç santimetre karedir diyor. Peki. Şekil 1'deki tahta kısa iki parçasının uzunlukları arasında 1 santim fark olacak şekilde. Yani diyor ki A'ya A artı 1 diyor. Açıları da 45. A artı 1'i gören 60'tır. A'yı gören de 45'tir. Zaten en kısa parçalarda bunlar olacak. En kısa kenarı kaç santimdir? Peki yapıyorum sinüs teoremini. A bölü sinüs 45 eşittir A artı 1 bölü sinüs 60. Sin 45 neydi? Kök 2 bölü 2. Sin 60 neydi? Kök 3 bölü 2. Şunlar yine birbirini götürdü. İçler dışlar yapıyorum. Kök 3A eşittir kök 2A artı kök 2. Şimdi şu tarafa alalım. Kök 3A eksi kök 2A eşittir kök 2. A parantezine aldığınızda kök 3 eksi kök 2 olacak. Eşittir kök 2 ve her tarafı da kök 3 eksi kök 2'ye bölüyoruz. Tabii ki burada eşlenikle çarpma geldi. Kök 2'yi eşleniğiyle çarptığım zaman kök 3 artı 2 ile çarptığımız zaman yukarısı kök 6 artı 2 kök 2 olmuş oldu. Bölü şurası da 3 eksi 2'den 1 olmuş oldu. Tamam mı gençler? Kök 6 artı, bunu kök yanlış yapmışım. Kök 2 şurası düzeltelim 2 olmuş olacak. Çünkü şıklarda göremedim. Aşağısı zaten 1 oluyor eşlenik çarpımdan. Hangisi oldu o da? Adana gelmiş oldu. En kısa kenarımız. Evet, 19. sorumuz ne istiyor bizden? ABC üçgeninde AB 16'ymış. ABC 105, açı şurası da 45 ve BC kaçtır? Evet gençler, iki açı, iki kenar. X bölü şu açıyı bulacağız tabii ki. 105, 45 daha. 150, buraya kaç kalmış oldu? 30. X bölü sinüs 30 eşittir 16 bölü sin 45 gelmiş olacak. Peki x bölü sin 30 dediğim şey neydi? 1 bölü 2 idi. 16 bölü kök 2 bölü 2. Şunlar gidecek. Kök 2x eşittir 16 ise her tarafı kök 2'ye bölün.
8 kök 2 gelmiş olacak cevabımız. Yine bir sinüs teoremi sorusu. Çok fazla sinüs kosinüs sormuşlar. Ve en son özdeşliklerle ilgili bir şey gelmiş. Payda eşitleyeceğim. Hemen en sade biçimde soruyor. Eksi kosinüs x. Kotanjantı çeviriyoruz. Cos x bölü sin x'e. Şu an paydaları eşit çıkarma yapabilirim. 1 eksi cos kare x bölü sin x. Yukarısı sin kare x bölü sin x. Sadeleştirdiğimiz zaman da sin x gelmiş oldu. Şurada birinci çevirmem şu. Cos x bölü sin x'i kullanmış. İkincisi de 1 eksi cos kare x'in sin kare x'e eşit olduğunu kullanıyor gençler. Bu kadardı. İyi çalışmalar diliyorum.